Evet arkadaşlar, 15 gün Uber şoförlüğü yaparak yarış bisikleti alıyorum. Gün 5. Görmüş olduğunuz gibi bugün sınırda açtım videoyu ve sabah saatlerimiz 8'i 9 geçiyor. Etraf yanıyor. %50'ler, %60'lar, %50'ler. İnşallah şu an geçtik abi. Şu an go online demem lazım. Yenile kendini. Donuyorum. Araba buz gibi. Vuy. Aa, şurada bir 20 dolarımız var. Kaç dakikaymış? 27.37. O güzel merkeze atıyor. Kaç yıldızı var? 5 yıldızı var. Ver abi. Sharon 100 yolculuk yapmış. 5 yıldızı var. 6 yıldır yolcumuz. İnşallah ablacım geliyorum 7 dakika. Dayı araba ısınmıyor. Bugün ilginç bir soğuk var. Yolcuyu nerede bekliyor? Aa, schedule'mış bu. Kaçta gelecek? 8.17 8.27 arası. Biz saat daha 8.17, 8.16 hatta. Aa geldi lan, sağ olsun ya. Dur şuradan hemen bir U'yu çekelim. Şu ablamız olabilir. Gel abla, beni bekletme, gel. Gel. Oğlum bu şeymiş lan. Yanındaki arabaya şey yaptı. Hey.
What? You put the middle finger?
Why fuck you bitch? I am Uber driver.
That's like you put the middle finger at me.
I am Uber driver.
You put the middle finger at me. Exactly. Fucking Uber driver, pay for that car, bitch.
Bana kodum sala. Gerizekalıya bak, küfür edeyim. Ne bak ya. <laughs> Tövbe estağfurullah. Yine dedim yürümesin. <laughs> Direkt kapısına kadar dövdüm. Hemen sövmeye başladı kunduya bak. Sen misin bana söven, hayırdır lan? Ama bir kere böyle polislik oldum dayıcım, az daha <laughs> yiyordum. Bu hayatta en sevmediğim şey kadınla kavga etmek dayı ya. Hello, good morning.
Hi, good morning. What is this for? Is this for they put the wrong day in? What did they say what's this for?
I am here ma'am, destination here. I am arrived. When you come here?
Yeah, I don't no, because my appointment is not until the 28th. Did they put the day in?
Where are you?
You can cancel it.
Okay. Me cancel.
I'll cancel. Thank you.
Please you cancel.
Sorry about that.
Bye.
Ya yine bize kilitlediler ya. O kadar geldik. Telefonun başka bir yerden bir şeyler dedi de anlamadım tam ya. Aman. Amına koyayım, başımıza iş alacaktık zaten şu iş yüzünden. <laughs> Ulan sabah sabah küfürle başladık ya. Küfür yiyerek başladık. Bakalım cenabetlikle başladık. Saatlerimiz 8:20 oldu. 10 dakikamız boş yere gitti. 15 dolar attı şimdi de 36 dakika. Alır mıyım? Yarrak alırım. Franchise ver abi. 16 dakika 9 dolar. Ulan şimdi o kavga videosunu izledim de kadın bana direkt sen orospu musun demiş. <laughs> Kontraya bak ya. Yaptım da bir şey yok ya. Kaldırıma yanaştım orada, dörtlüğü açtım. O da oradan arabasına doğru yürüyordu. Salak da bir anda küfür etmeye başladı. Ben de pardon dedim böyle. O zannetti büyük ihtimalle el hareketi yapıyorum. Yanlış anlaşılmadan dolayı bir anda tartıştık. Allah'tan büyütmedi. <laughs> Bunlar normalde ortalığı velveleye de katardı da. Ben burada nasıl döneceğim şimdi ya? Sabah bereketi dedik, şu anasını sattımın bölgesinden bir çıkamadım ya. Gidelim biz DC'ye bari de. Ya. Kadın moralimi bozdu ya. Sabah sabah küfür ettik. Durduk yere anasını satayım. Hi sir, welcome, good morning. Evet arkadaşlar. Saatlerimiz 9:44, 38 dolardayız. 5 yolculuk yapmışız ve %0'dayız. Vay, hiç de atmıyor. Neden? Herkes buraya geldiği için bütün taksiciler yolcu bırakmaya sabah saati ve işler bitti. Birazdan da eve dönerim. Şöyle bir eve doğru çıkayım. Bir kahvaltı yapayım. Biraz dinlenim. Sonra tekrar çıkarız ya. Hedef 150 dayıcım bugün. Kapat. <laughs>
Carlos.
Yes sir. Good morning. Evet arkadaşlar, yine mekandayız. Go online diyelim bakalım, saatlerimiz 1'i 45 geçiyor. Yaklaşık 3 saat evdeydim. Ve Go online'ımızı verdim. Bir 4-5 saat çalışıp eve döneceğim abi. Bugün direkt 150'yi görelim yeter. Ve bu arada yayındayız tekrardan. <laughs> 7 dolar mı? Kaç dakika? 16 dakika. O yola çık. Turon 4.9 ver. Oh siktir polis. 1, 2, 3. <laughs> Bak şu köşede polis. Bak görüyorsunuz mu? <laughs> Şimdi arabada film var ya, benim elimdeki telefonu göremez herhalde. Dışarıdan gözükmüyor diye biliyorum. <laughs> Aa gerçi ekran var lan bunda, ekranı görürüm bunu. İşte böyle stop noktalarında durmamız gerekiyor arkadaşlar. Polis mesela orada ta sol tarafa yatmış. Uyanık olmasan nanayı yersin. Bir kere öyle ben telefonla oynuyorum, dalgınlığıma geldi. Bir de bizim mahallenin orada ha. Soteye yatmış, durulmaması gereken yerde duruyor en önde. Sivil araç. Bir gün öncesinde de ben onun orada çevirme yaptığını gördüm. Ulan neyse, telefonla oynuyorum dayı.
Ulan bir baktım kafam tam böyle çevirdim. Tam böyle yavaşlayıp geçiyorum o noktadan da her zaman. Ananı satayım, bir baktım bu jip. Bir koydum freni, sinyali yaktım <laughs> ama yaya geçidini falan da geçtim. Allah'tan polis geldi, ta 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 makineli gibi konuştu dayı. Aa dedim nanayı yedik. Cezayı yazacak. Ulan en son dedi fon mon, oh dedim be. Gitti geldi hemen telefondan uyarı vermiş.
Hello.
Hello.
How are you?
Good and you sir?
Good.
Their superintendents, and according to the memo, students' parents should be notified immediately unless a warrant or subpoena restricts disclosing that information.
Dayı adamın adı Kurubel la. I'm going here.
8 9 WTO.
Hi sir. Hi. How are you today?
Good. How are you doing?
Good. Your name is Kurubel?
Yes.
Dayıcım Kurubel'i de bıraktık havalimanına. Şimdi tekrardan bir havalimanından müşteri alacağız. Merkeze götüreceğim. Şu anda 93 dolardayız. Kaldı 57 dolar. Saatlerimiz 3.30. Way. Aa, ben evde şeyi izledim de o olayı anlatmadım. Neden polislik oldum, kadınla kavga ettim. Ona hemen hızlı bir şekilde anlatayım. Özet geçeyim dayıcım. Tırın ilk ayındaydı. Tır videolarında da bahsetmedim. <laughs> Dedim şimdi şirkette en iyisi atarlar mı atarlar. Şimdi olayı şöyle söyleyeyim. Aslında söyledim. Bir ay dedim hani bir videoda bir tane videoda bahsetmiştim aslında. Bu yerden bir aylık banlandım diye. Orada ben aslında kavga ettim arkadaşlar. Orada da ne oldu? Ya konteyneri bırakmaya geldim. Amazon'dan yükümü almışım. Oraya sadece konteyneri drop off yapacağım. Ha, bırakacağım. Bitecek işim. Ulan gittim. Bana diyorlar sistemde adın yok. Sisteme ehliyetini eklemeniz lazım. Benim dispatch'e söyledim. Tamam dedi, ekleyeceğiz falan filan. Oradan bir saat geçti. Yok. 2 saat geçti. Ben böyle giriyorum sıraya. Baktım benimle ilgilenmiyor. Böyle ırkçılık mırçılık sezdim ufaktan bir. Ulan başladım ben. <laughs> Bağırıp çağırmaya. <laughs> Çıldırdım orada. Ama o da bana bir iyi ders oldu. Ulan neyse menajer geldi. Menajer beni dışarı aldı. Bu sefer hepten ben fıttırdım. Araya bir tane de kadın lan dedim sen ne konuşuyorsun falan. <laughs> Kadına da biraz var. Onunu satayım. Orada da ben yükü bıraktım. Yükü bıraktım gittim. Kapıyı açmadılar bu sefer de gişeyi. Dış kapıyı. Ulan neyse geri döndüm falan. Bu sefer iyice ortalık hareketlendi. O dediler yükü bağla dediler, yoksa dediler polis çağıracak. Ulan dedim bu adam dedim boş konuşmaz. Allah'tan gittim. Gittim yükü bağlamaya. Ulan polisi de o ara çağırmışlar, ben geldim.
Alef. Where are you from?
Yep. Ethiopia.
Ethiopia. Oh, nice.
Yeah. For me, I like using Waze.
Huh?
Waze, the app. It's a good app that I like to use because it tells you where all the speed cameras are.
Waze.
Yeah, Waze. Yeah.
Yeah, I have. But I can't see camera, my plate.
Oh yeah, man. Oh yeah.
<laughs> Closed.
That's good, man.
Yeah, bicycle device I have.
That's good, man.
<laughs> Hatta one month ago, police stop.
Yeah. Yeah.
<laughs> Police <laughs> police stop, yeah.
Oh yeah?
First look şey sensiz. Say plate closed.
Yeah.
Oh, no problem. <laughs>
Oh man.
Dayı ortalık karıştı. Bak Kamil'e bak nereye girdi. Şimdi kornaya çalıyor. Bu ne gir? Motherfucker, millet çıldırmaya başladı. <laughs> Valla FedEx'e sövüyorlar. Şu Kamil biraz geri gelse ben çıkacağım da. Şimdi alalım mı? Yok. 106 dolardayız dayı, 44 dolar. Yalnız bir saat sonra ben büyük ihtimalle kaçarım. Union Station'a nasıl gideyim ben ya? Oralar trafik. Acayip bir trafik var ya. 8-5 yıldızı var, 23, bunu alalım bari ya. Oğlum çık lan. Aynen aynen. <laughs> Arkadaki nasıl seviyor buna? <laughs> Abi o da ona el hareketi. <laughs> Arkadaki çıldırdı dayı. <laughs> Adamlar geri dönüyor. Gel gel, açıldık. Open it, open it, come come. Come brother, come. <laughs> Aa, geçenki videoya birkaç arkadaş yok bağırma, Amerikalılar sevmiyor. Oğlum siz Amerikalıların altına mı yattınız dayı? Kapat. Ha ben ne diyordum? Ha şeydeydik la, en son şeyi anlatıyordum havalimanında müşteri geldiydi. Dayı biz şimdi, ha adam öyle dedi, ben gittim hemen konteyneri takmaya dedim, bu şimdi boş yapmıyordur. Takayım da dedim, biraz daha bekleyin 1-2 saat. Neyse. Ulan gidip geldim, polis gelmiş. <laughs> Polis diyor ne oldu? Valla dedim durum böyle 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 böyle, benimle ilgilenmiyorlar falan filan. Kadın dinledi, bana bağırdı falan diyor. Menajer diyor bize bağırdı. Ulan siz de bana bağırdınız. Allah Allah. Sanki dövdüm anasını satayım. Öyle şey yaptılar ki. Ondan sonra polis de sağ, polis de iyi biriydi. Allah razı olsun, saldı dayı. <laughs> Bakın dedim ya, konteyneri taktım şey. Trailer'ı bağladım dedim. Görüyorsunuz dedim. Trailer'ı bıraktım falan yok yaptım böyle. <laughs> Ondan sonra neyse en son Yarım saat sonra benim iş çözüldü. Ehliyet yüklendi. Neyse abi en sonunda işte trailer'ı bıraktım. Ben bir baktım. Bizim dispatch'te diyor şey, seni diyor bir ay banlamışlar diyor. Aa dedim iyi oldu amına. <laughs> Bir de onunla kavga ettik. <laughs> Gerizekalı benim neler çektiğimi bilmiyordu. Seni diyor banlamışlar. Vay arkadaş, adama arkadan girdik anasını. <laughs> Ya trafik bir anda kilitlendi. Ulan bende de salaklık, arkadaki vuracak zannettim. Ayağımı frenden çektim derken bir tık ufaktan bir dokundurdum. Adam da sağ olsun böyle yaptı, ben de böyle yaptım. Devam ettik. Kadın korktu ama ya. <laughs> Büyük ihtimalle düşük puan verebilir. Şu an puanımız 4.94 hala. İnşallah. 4.95 olsa 5 yıldız olacağız ya. O sigortadan da arkadaşlar, bu benim yaptığım kazadan da hala da beni aramadılar. Büyük ihtimalle adam cebinden yaptıracak veya hiç yaptırmayacak. Huh, ondan da kurtulduk. Sicilimiz temiz. Yani tıra geri dönsek bir sıkıntı olmaz. Ama bu gidişle herhalde sicili bozacağız gibi ya. <laughs> Ehliyet önemli ya. Şu anda 121 dolardayız. 4'ü 45 geçiyor. Her yer o kadar kilit ki eve gitmek istiyorum. Şöyle Sortis bölgesine bir iş atarsa direkt gideceğim abi. Bugün bir tık az yapalım. Sıkıntı yok. Yarın tamamlarız ya. Anam, anam. Ulan telefon nerede? Ananı satayım. İkinci telefon nerede? Oğlum kadın mı çaldı? Ananı satayım, aklım gitti. Vıy oy loke. Aşağı düşmüş. <laughs> Dayı bu yapıştır bakalım. Helal olsun dayı oğlu. Evet 142 dolardayız. Son 8 dolarımız kaldı ve de 8 dolarlık geldi ama ben eve doğru gitmek istiyorum. Çok ters. Ulan bir günümüz de olaysız geçmiyor arkadaş ya. Bu videoya da like istemedim de biliyorsunuz arkadaşlar, unutuyorsunuz. Söylemezim. <laughs> Kapat. Evet, arabayı yine pavyona çevirdim. Dayıcım son yolcumuzu almaya gidiyorum. 5 dolarlık bir iş. Geriye kalıyor kaç dolar? 3 dolar mı kalıyor? 3 dolar da tip gelir bir yerden ya. Zaten o şarkıyı Ben sana yazmadım. Farz et. Bu arada %10 şarjım var dayıcım. Ufaktan da videomuzun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ciao bella. Piu, hedefe ulaştık. Ben bilmem. Sırf zaten şu hedefe ulaşayım diye bunu da aldım. Garanti olsun hesabı. 3 dolar her türlü yarın tip gelir. Kapat. Ya bugün var ya, bugünün başında benim psikolojim bozdu lavuk karıya. Kapat.